Herkese merhaba. Spor ve sağlık dolu bir gün diliyorum sizlere. Ben de spor matımda, komple spor kıyafetlerim, hatta yoga ve pilates çorabım bile ayağımda hazır bir şekilde bekliyorum. Evet, ne yapacağız bugün? Bugün e, kadınların en çok rahatsız oldukları bölge, en çok daraltmak, inceltmek, kilo vermek istedikleri bölge kalça bölgesi, kalça basen, karın ve aynı zamanda bacak bölgesinde çalıştıran bir egzersiz yapacağız birlikte. Ee, bir spor kıyafet giydik, bir matımız var. Matımızda sırt üstü uzanarak başlıyoruz. Yapacağımız hareket köprüdeyken tek bacağı kaldırıp indirmek. Bakalım o kalçalar nasıl yanacak? Sırt üstü uzandık. Omuz başlarımız yerde. Belimiz yerde. Ellerimiz, avuç içlerimiz yere dokunuyor. Ayak tabanlarımız yerde. Dizlerimiz bükülü. Arada bir yumruk kadar mesafe var. Nefes alarak kalçamızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Pelvik kaslarımızı sıkıyoruz. İç bacağı sıkıyoruz. Kalça ve karını sıkıyoruz. Evet, kalçalar yanmaya başlıyor. Buradayken, burada kalmıyoruz. Tek bacağı yukarı kaldırıyoruz. Böyle balerin point edasında. Ve bu bacağı yukarı kaldırıp indiriyoruz. Kalçadan. Kalça yanmaya başlıyor. Evet. Nefes alıp ver. Tek bacakta on kere kaldıralım bacağı, kalçayı. Hareket kalçadan yapılıyor. Yani yanma kalçada hissediliyor. Evet, zaten yanmaya başladı. Bunu koyduk. Bacak değiştirdik diğerine. Oh, ne rahat geliyor diğerine geçince. Evet, kalça hep yukarıda ve bir bacak yukarı. Hareketi kalça yapıyor. on tane de bu bacağı yapalım. İndirelim. Evet, bir belimizi dinlendirelim, kalçayı. bir iki saniye dinlendikten sonra nefes alıp tekrar yapıyoruz. Tekrar. Kalçayı kaldır. Tek bacak yukarı ve it yukarı. Kalçayı sık. İt yukarı. Bravo. Yansın kalçalar, sıkılaşsın.
Evet, tek bacağı bıraktık ve diğerine geçiyoruz. Devam. Evet, yavaşça bırakıyoruz. Evet, nefes alıp vermeyi unutmuyoruz egzersizi yaparken. Kalçaları, basen bölgesini, karnı ve iç bacağı çok iyi çalıştıran bir hareket. Ee, mutlaka yapmanızı öneririm bu bölgeleri sıkılaştırmak için. Ee, iki ya da üç set yapabilirsiniz. Her bir bacakta en az on tekrar yapmanızı öneririm. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sağlık ve spor dolu günler sizi bekliyor. Görüşmek üzere.